Risale-i Nur mizanlarından 13. sözün ikinci makamının haşiyesidir. Bismihi Subhanahu. Risale-i Nur'daki hakiki teselliye mahpuslar çok muhtaçtırlar. Hususan gençlik darbesini yiyip taze ve şirin ömrünü hapiste geçirenlerin nurlara ekmek kadar ihtiyaçları var. Evet, gençlik damarı akıldan ziyade hissiyatı dinler. His ve heves ise kördür, akıbeti görmez. Bir dirhem hazır lezzeti ileride bir batman lezzete tercih eder. Bir dakika intikam lezzetiyle katleder, 80.000 saat hapis elemlerini çeker ve bir saat sefahet keyfiyle bir namus meselesinde binler gün hem hapsin hem düşmanın endişesinden sıkıntılarla ömrünün saadeti mahvolur. Bunlara kıyasen biçare gençlerin çok vartaları var ki en tatlı hayatını en acı ve acınacak bir hayata çeviriyorlar. Ve bilhassa şimalde koca bir devlet gençlik hevesatını elde ederek bu asrı fırtınalarıyla sarsıyor. Çünkü akıbeti görmeyen kör hissiyatla hareket eden gençlere ehli namusun güzel kızlarını ve karılarını ibahe eder. Belki hamamlarda erkek kadın beraber çıplak olarak girmelerine izin vermeleri cihetinde bu fuhşiyatı teşvik eder. Hem serseri ve fakir olanlara zenginlerin mallarını helal eder ki bütün beşer bu musibete karşı titriyor. İşte bu asırda İslam ve Türk gençleri kahramanane davranıp iki cihetten hücum eden bu tehlikeye karşı Risale-i Nur'un meyve ve gençlik rehberi gibi keskin kılınçlarıyla mukabele etmeleri elzemdir. Yoksa o biçare genç hem dünya istikbalini, hem mesut hayatını, hem ahiretteki saadetini ve hayatı bakiyesini azaplara, elemlere çevirip mahveder ve suistimal ve sefahetle hastanelere ve hissiyatın taşkınlıklarıyla hapishanelere düşer. Eyvahlar, eseflerle ihtiyarlığında çok ağlayacak. Eğer terbiye-i Kur'aniye ve nurun hakikatleriyle kendini muhafaza eylese, tam bir kahraman genç ve mükemmel bir insan ve mesut bir Müslüman ve sair zihayatlara, hayvanlara bir nevi sultan olur. Evet, bir genç hapiste 24 saat her günkü ömründen tek bir saatini 5 farz namazına sarf etse ve ekser günahlardan hapis mani olduğu gibi o musibete sebebiyet veren hatadan dahi tövbe edip sair zararlı elemli günahlardan çekilse, hem hayatına, hem istikbaline, hem vatanına, hem milletine, hem akrabasına büyük bir faydası olması gibi, o 10-15 senelik fani gençlikle ebedi parlak bir gençliği kazanacağını başta Kur'an-ı Mucizül Beyan, bütün kütüp ve suhuf-u semaviye kat'i haber verip müjde ediyorlar.
Evet, o şirin güzel gençlik nimetine istikametle taatle şükretse hem ziyadeleşir, hem bakileşir, hem lezzetlenir. Yoksa hem belalı olur, hem elemli, gamlı, kabuslu olur gider. Hem akrabasına, hem vatanına, hem milletine muzır bir serseri hükmüne geçirmeye sebebiyet verir. Eğer mahpus zulmen mahkum olmuşsa, farz namazını kılmak şartıyla her bir saati bir gün ibadet olduğu gibi, o hapis onun hakkında bir çilehani uzlet olup, eski zamanda mağaralara girerek ibadet eden münzevi salihlerden sayılabilirler. Eğer fakir ve ihtiyar ve hasta ve iman hakikatlerine müştak ise farzını yapmak ve tövbe etmek şartıyla her bir saatleri 20'şer saat ibadet olup, hapis ona bir istirahathane ve merhametkârane ona bakan dostlar için bir muhabbethane, bir terbiyehane, bir dershane hükmüne geçer. O hapiste durmakla hariçteki müşevveş, her taraftaki günahların hücumuna maruz serbestiyetten daha ziyade hoşlanabilir. Hapisten tam terbiye alır. Çıktığı zaman bir katil, bir müntakim olarak değil, belki tövbekar, tecrübeli, terbiyeli, millete menfaatli bir adam çıkar. Hatta Denizli hapsindeki zatların az zamanda nurlardan fevkalade hüsnü ahlak dersini alanlarını gören bazı alakadar zatlar demişler ki, terbiye için 15 sene hapse atmaktansa 15 hafta Risale-i Nur dersini alsalar daha ziyade onları ıslah eder. Madem ölüm ölmüyor ve ecel gizlidir, her vakit gelebilir. Ve madem kabir kapanmıyor, kafile kafile arkasında gelenler oraya girip kayboluyorlar. Ve madem ölüm ehli iman hakkında idam ebediden terhis tezkeresine çevrildiği hakikati Kur'ani ile gösterilmiş ve ehli dalalet ve sefahet hakkında gözle göründüğü gibi bir idam ebedidir. Bütün mahbubatından ve mevcudattan bir firak-ı layezalidir. Elbette ve elbette hiç şüphe kalmaz ki en bahtiyar odur ki sabır içinde şükretmek ve hapis müddetinden tam istifade ederek, nurların dersini alarak istikamet dairesinde imanına ve Kur'an'a hizmete çalışmaktır. Ey zevk ve lezzete müptela insan! Ben 75 yaşımda binler tecrübelerle ve hüccetlerle ve hadiselerle aynel yakîn bildim ki, hakiki zevk ve elemsiz lezzet ve kedersiz sevinç ve hayattaki saadet yalnız imandadır ve iman hakikatleri dairesinde bulunur. Yoksa dünyevi bir lezzette çok elemler var. Bir üzüm tanesini yedirir, 10 tokat vurur gibi hayatın lezzetini kaçırır.
Ey hapis musibetine düşen biçareler! Madem dünyanız ağlıyor ve hayatınız acılaştı, çalışınız, ahiretiniz dahi ağlamasın ve hayatı bakiyeniz gülsün, tatlılaşsın, hapisten istifade ediniz. Nasıl bazen ağır şerait altında düşman karşısında bir saat nöbet, bir sene ibadet hükmünü geçebilir, öyle de sizin bu ağır şerait altında her bir saat ibadet zahmeti çok saatler olup o zahmetleri rahmetleri çevirir.